Yarın Vatikan firavunu gelecek. Orta Doğu firavunlarıyla, dünya firavunlarıyla ne konuşacak? Bırakın siyaset masallarını. Hakikat yoksa barış yoktur, huzur yoktur. Hiçbir şey yoktur. Ve bir tek hakikat var. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Vatikan tarihinin en önemli kitabı bu. İşte başlangıçta aynı şey yazılı. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Bakalım yarın firavunlar birbirlerine ne diyecekler? La ilahe illallah ve Allahu Ekber diyecekler mi? Yoksa bir heykele mi tapınacaklar? Allah belanızı versin. Bu yol cehennem yoludur. Teslis var diyen, iki Allah, üç Allah var diyen, Allah'ın oğlu var diyen asla cennete adım atamayacak. Bunu söyleyeceksin papaya. Söylemiyorsan kafirsin. Papa denilen Firavun'u dinliyorsunuz. Beni dinleyin. Papa sizi cehenneme götürüyor, cehenneme. Vatikan cehennemin kapısıdır. Papa şeytanın elçisidir. Ne zaman La ilahe illallah ve Allahu Ekber diyecek, ben Vatikan'ın hizmetçisi olurum. Papa'ya hoş geldin, kutsallık cenapları diyecek. Yahu Vatikan şeytanın merkezi, neresi kutsal oluyor? Tamam, siyasetçisin, yalan söylemek zorundasın Avrupa Birliği'ne girmek için. Vatikan hayır derse Avrupa Birliği'ne giremezsin. O zaman iki yüzlü olmak zorundasın. Anladım. Şimdi yarın Papa Francesco geliyor. Kim bu adam biliyor musunuz? Papa Francesco Yahudi. İşte Hristiyanlarda, Müslümanlarda, Araplarda. Bütün insanlar eşit insanlık onuruna sahiptir. Kimseyi suçlamıyorum, ırkçı değilim. Nazizmi de faşizmi de lanetliyorum. Ama bilin, Yahudi, işte Yahudi, işte Yahudi. Papa'nın, Vatikan'ın şovlarına aldırış etmeyin. Bunlar basit şeyler. Papa basit bir adam.
Ve şu anda Allah'ın en büyük düşmanı. Çünkü şirk günahının, küfrün sözcüsü, şeytanın temsilcisi. Hayır, hiç cevap gelmedi. Çünkü dedim ya, Vatikan ikiyüzlülüğün merkezidir. Papa'ya da hoş geldin diyorum. Papa'yla görüşseydim de aynı şeyi söyleyecektim. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. O kadar. Görüşse ne olur, görüşmese ne olur? Ben Papa'yla görüşmeyeceğim. Bu saatten sonra Papa'yla görüşmeyeceğim. Kendisi davet etse de Papa'yla görüşmeyeceğim. Papa'nın korkması hikayesine gelince. Arkadaşlar bakın. Papa bir hiç. Bir kurşun 10 lira. Papa'nın hayatı 5 lira etmez. 27 Kasım Salı günü 900 yıl sonra ve bu Meryem Ana 13 Mayıs 1900 var. Ama İncil düzeltilebilir. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.